Herhangi bir konudaki videoyu çok kısa zaman içinde Google'da ilk sıraya getirmeyi hayal et. Çok kısa derken bir saat ya da daha az zamanı kastediyorum. Bu video Google'da ilk sayfada sadece yirmi dakikada geldi. Ve yine başka bir kelime sadece yirmi beş dakikada Google'da ilk sayfada. Ve sadece otuz dört dakikada tek kelimede yine Google ilk sayfada. Bu videoyla tüm arama trafiğini sadece senin sitene yönlendirdiğini düşün. Veya sattığın ürün sayfasına. Aylık milyonlarca ziyaretçiden bahsediyorum. Bu sistemi kullanarak ve sadece video yükleyerek her ay binlerce lira kazanabilirsin. Mart ayının ilk iki haftasındaki kazanca bak. bin dokuz yüz yirmi dört T L. Bu da Mart ayının son iki haftası. bin yedi yüz yetmiş üç T L. Üstelik bu kazançlar sürekli ve düzenli olarak devam ediyor. Görüyorsun, herhangi bir videoyu çok kısa bir zamanda Google'da en üst sıralara çıkartacak gizli bilgiye sahip olursan, yapabileceklerinin bir sınırı yok. C P A pazarlama, satış ortaklığı, dijital ürünler, fiziki ürünler. Bu sistemle internet üzerinden ürün pazarlamak isteyen herkese uygun, maliyetsiz bir çözüm sunuyorum. Her gün farklı farklı konulardaki videoları Google'da ilk sıraya çıkartıyorum. Ve işin sizin için en güzel yanı, bu gizli bilgiyi seninle şimdi paylaşmaya hazırım. Bu